Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayara Android yüklemeyi anlatacağım. Öncelikle indireceğimiz dosyayı göstereyim size. VirtualBox Android x seksen altı üç nokta iki. Bu dosyaları yükleyeceğiz. O dosyaları internetten nereden indireceğimizi göstereyim öncelikle. U R L bölümüne w w w nokta virtualbox nokta com virtualbox nokta org'a giriyoruz. Buradan Google Chrome'dan açtığım için direkt Türkçe'ye çeviriyor. Buradan download yazalım. Benimkinde indirme yazıyor Türkçe'ye çevirdiği için. Ona tıklıyoruz. Burada Windows için VirtualBox dört nokta üç on sekiz ev sahipliği diyor. Bunu indiriyoruz buraya tıklayarak. Tıkladığımızda direkt indirme başlıyor. Ondan sonra diğer Android işlemci için w w w nokta android x seksen altı nokta org'a giriyoruz. Buradan da tekrar download yazıyor, bakın. Benimki Türkçe'ye çevirdiği için direkt indir diyor. Buradan bu dosyayı indiriyoruz. Ben siz ben Windows sekiz olduğu için hangi dosyayı açıyorsa siz isterseniz, hangisini denemek isterseniz onu indirebilirsiniz. Benimki bu dosyayı açtığı için bu dosyayı indirdim. Buradan görüntüle dediğim zaman indirme başlıyor zaten. Bende olduğu için indirmedi. Ve programı kuralım. Yükleyelim. Benim program kuruluymuş. Biraz sizi bekleteceğim programı. Evet, bilgisayarımdan programı kaldırdım. Öncelikle VirtualBox'ı yükleyelim.
Buradan next diyoruz. Hiçbir şey değiştirmeden next, yes, enter. Evet diyoruz. Program kuruluyor. Finish diyoruz. Programımız açılıyor. Evet, açalım. VirtualBox'ı burada kurduk. Ve buradan yeni diyoruz. Bu da ad diyor. Herhangi bir ad giriniz ya da herhangi bir Android yazabilirsiniz. Türü diyor. Diğer dosya diyoruz. Dosya tıklıyoruz. Buradan sürüm diyor. Android Now diyoruz. Ve ileri diyoruz. Burada RAM ayarlayınız diye her bir Android telefonunun bir RAM'i var. Buradan siz kaç ayarlarsanız RAM'i, herhangi bir RAM, benim bilgisayar RAM'ine göre ayarlarım. İleri diyoruz. Bu iki gigabaytlık kendisi bir hard disk yer ayarlamış. İsterse siz ekleme yapabilirsiniz, sonra da yapabilirsiniz. Ben şimdilik gösterme amaçlı iki gigabayt kullan. Disk kalıbı diyor. En üsttekine tıklayınız. Zaten hiçbir şeye dokunmadan ileri derseniz oluştur diyoruz. Ve gördüğünüz gibi Android ana bellek bir megabayt yazıyor. Görüntü belleği falan filan işte. Buradan başlat diyoruz. Burada Android yükleyeceğimiz işlemciyi seçiniz diyor. Burada ana makine, ana makine sürücüsü D E diyor. Biz şuraya basarak dosyayı buluyoruz. Masa üstünde ve aç diyoruz. Başlat diyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi burada birincide yükle kullan diyor ve en altta da bunu kurarak başlat diyor. Yani şurada kullanmak amaçlı başlat yazıyorum. Burada biz kullanmak amaçlı başlatalım. Evet, yüklüyor. Android herhangi bir sıkıntı vermedi. Evet, gördüğünüz gibi kurdu. Ee, benim an-, yüklediğim Android işlemci böyle bir değişik bir eski sürüm olduğu için işlemci böyle bir şey çıktı. Siz de yeni sürümleri yüklerseniz, benimki Windows sekiz eski sürümü ancak kaldırdı. Siz yeni işlemcileri yüklerseniz Android'in buradan dil seçimi falan çıkar. Normalde Android telefonu nasıl yüklüyorsanız aynı. Değişen bir şey yok. Direkt benimki ana sayfaya yükleme yaptı ve ana menüde. Buradan gördüğünüz gibi her şeyi var. Ve dili yabancı bunun. Bunu bir Türkçe'ye çevirelim öncelikle. Ayarlar diyoruz. Ayarlar. Evet. Burada Türkçe diyoruz. Tamam. Türkçe'ye çevirdik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün işlemler burada. Android telefonda kullandığımız her şey var. Evet. Facebook bile var yani. Burada. Evet. Dediğim gibi ilk başta sizin dilini, Google hesabını falan ekleyin diye sayfa çıkar. Oradan Google hesabınızı falan ekleyebilirsiniz. İnternet, bilgisayarın internetini kullanıyor Wi-Fi. Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.